Adım Emre, yirmi sekiz yaşındayım. Fabrikada çalışıyorum. Sigara bırakmaya bu yılın başlarında karar verdim. Bu kararı, sigara bırakma kararı aldığımda yardım almak üzere bir önce akrabam bana bir tavsiyede bulunmuştu. Ben de başvurdum. İlacımızı kullandım. Gayet de güzel bir şekilde devam ediyor. Sigarayı sanki hiç içmemiş gibi hissediyorum kendimi. Herhangi bir zorluk da yaşamadım. Sabahları gerçekten daha dinç uyanmaya başladım. Birazcık daha enerjik hissettim kendimi. Yediğim yiyeceklerden, yemeklerden daha böyle yoğun bir tat ve koku almaya başladım. Vücut sıhhatimde güzel bir artış gördüm. Bunu da desteklemek için ayrıyeten spora da başladım. Sigarayı hatırlatan şeylerden uzak durmaya başladım. Aklıma sigara geldiğinde şöyle bir kısa da olsa bir yürüyüş yaptım. Evdeysem evin içinde şöyle kısa bir yürüyüş yaptım. Bu şekilde idare ettim. Hiç beklemeden bence sigarayı bırakabilirler. İnsanın gözüne biraz zor ve ürkütücü geliyor gibi oluyor ilk başlarda ama gerçekten öyle değil. Bırakmak istedikten sonra herkes bırakabilir. Tek yapmaları gereken isteyip yardım almaları. Ben buradan aldığım yardımdan, destekten çok memnun kaldım ve gerçekten hani iş yerimde de çalışma arkadaşlarımdan sigara bırakmak isteyenlere hani tavsiye ediyorum Sağlıklı Hayat Merkezi'ni. Kendilerine de mesela hani biz de bırakmak istiyoruz, sen nasıl başardın, ne yapmamızı tavsiye edersiniz dediğinde ben direkt diyorum ki Sağlıklı Hayat Merkezi'ne gidin. Güzel bir süreç sizi bekliyor diyorum. Güzel bir süreç geçirdiğime inanıyorum. Bırakmam da kolay oldu. Bırakmak isteyen herkese de tavsiye ediyorum. Ben öncelikle e, insanlara böyle güzel bir hizmet verdiği için Sağlık Bakanlığı'na, Uşak İl Sağlık Müdürlüğü'ne ve Uşak e, Sağlıklı Hayat Merkezi'ndeki doktorlarımıza teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Onların sayesinde sağlıklı bir hayata kavuştum.
Sigarayı bıraktığınız için tebrik ederim.
Teşekkür ederim yardımlarınız için.